Hanımlar beyler, G T A dördün son bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
I was meant to protect her.
Niko Bellic biliyorsunuz ee, bir önceki bölümde gayet trajik bir olay yaşadı. Gayet üzücü bir olay yaşadı. Biz de onunla birlikte üzüldük tabii ki. Sevdiceği ve ona değer veren kız arkadaşımız Kate'i, ileride belki de e, mutlu bir yuva kurmayı düşündüğümüz Kate'i kaybettik. Pegorino ve adamları yüzünden. Böyle eski kıyafetlerini falan da giydi. Artık yola çıkalım. Niko Bellic'in bu intikam öyküsünde, bu intikam görevinde e, ona yardımcı olacağız hep birlikte. Ona destek olmamız gerekiyor. Diğer arkadaşların olduğu gibi. Evet, görev yerine giderken de bir yandan isterseniz kısaca bir özet geçelim arkadaşlar. Niko Bellic kimdir? Niko Bellic
Come on, just run away.
Sırbistan'da,
That's where Eugenics Incorporated.
kapatalım müziği, askerliğini yapan, daha sonrasında e, güzel bir takım oluşturmuş burada. İyi bir de takım lideri aynı zamanda. Fakat takımındaki e, arkadaşım dediği, kardeşim dediği kişilerden bir tanesi Darko ismindeki biri e, kendisine ve takımına ihanet ediyor. Ve sonrasında bu ihanet tabi bin dolar gibi bir meblağ için, hatta kendisi de bunu bir önceki bölümde izlediyseniz e, belirtiyor.
Nico, I and Roman have found one of that Rasla Pegorino's man, see?
Niko, ben, Roman, Pegorino'nun adamlarından birini bulduk.
He being in some building in a quarry square.
Roman ve ben.
Keep an eye out on him.
Şey, Little Jacob. Tamam. E, ihanete uğruyor Niko ve arkadaşları. Arkadaşları tabi öldürülüyor. Bunun e, acısıyla birlikte Niko memleketinde e, hem parasızlık hem de böyle sıkıntılardan dolayı, bazı maddi sıkıntılardan dolayı pis işlere bulaşıyor ister istemez. İşte mafya çete işlerine falan gidiyor. Başını belaya sokuyor. Hem ailesinin zarar görmemesi hem de e, diğer sevdiklerinin zarar görmemesi adına e, Amerika'ya gelip Amerikan rüyasını kuzeniyle birlikte yaşayarak e, burada kendisine yeni bir hayat kurmak e, hayaliyle buraya geliyor. Tabii kuzeni Roman'da yalanlar falan. Burada çok güzel ortam var, param var, durumum iyi falan filan bilmem ne. Ama geldiğimizde işin renginin öyle olmadığını görüyoruz. Amerika'ya geliyoruz kuzenimizin yanına. Kuzenimizin başı da ufaktan ufaktan belaya bulaşmış vaziyette. Ona yardım edelim derken biz de tabii bu belanın içinde sürükleniyoruz bir şekilde. Yani Niko'nun hayatında maalesef bu tarz kötü durumlar bir türlü kurtulamıyor Niko. Yani hayat hep bir şekilde kötüye gidiyor. Hep bir şekilde bir belaya bulaşıyor. Ee, kötü kader diyelim. Kader bir şekilde yüzüne gülmüyor Niko'nun.
Darko'yu buluyoruz. Daha doğrusu buluyorlar. Ee, şu ana kadar adına çalıştığımız mafyalar, birlikte çalıştığımız çeteler ve arkadaşları vesaire e, Niko'nun. Darko'yu buluyorlar fakat bir önceki bölümde yine e, bize oyun iki tane seçenek sunuyor. İstersen Darko'yu öldür, intikamını al veya öldürme, onu vicdan azabıyla baş başa bırak ki bu daha mantıklı bence. En azından o da suçluluğunu yaşayarak e, şey yapsın. Ki zaten kendisine söylüyor Darko. Hani beni e, bırakırsan diyor, ben zaten bu acıyla daha fazla yaşayamam. E, bence beni öldür falan gibisinden şeyler söylüyor. Biz de o yüzden affediyoruz ki Niko sıfırdan böyle baştan bir hayatını, kendi böyle karakter gelişimini tamamlasın. İyi bir insan olarak katil olmadan bir şekilde yeni bir hayata adapte olsun ve bu şekilde yeni bir hayata başlasın istiyoruz.
I know I'm hot.
Fakat e, kuzenimiz Roman'ın düğününde maalesef o acı olay gerçekleşiyor ve Kate'i Pegorino ve adamları katlediyorlar. Biz de tabii do- dolayısıyla bunun intikamını alacağız. Şu an yola çıktık. Pegorino'nun adamlarını bulmuşlar. Little Jacob ve Roman. Roman'a korkak falan diyorduk bölümün, e, oyunun başlarında ama delikanlı adam. En azından kuzeninin arkasında durabiliyor. Kuzeni için. Tabii kendisi de şu an mutlu bir yuva kurdu. Hem onun başına bir daha belaya girmemesi adına hem de artık şehrin hem temizlenmesi hem de intikamımız için hepsi bir araya geldi. Pegorino'yu bir şekilde bu şehirden def etmemiz veya yok etmemiz gerekiyor. Biz de Niko'nun bu son yolculuğunda artık macerasında, bölümünde diyelim. Ona yardımcı olacağız elimizden geldiğince. Bu arada arkadaşlar oyunu ben bir üç dört kere bitirdim. Hatta üç dört tane ayrı ayrı video yaptım. Bunu normalde kaydını paylaşacaktım YouTube'da sizlerle. Fakat bu sefer teknik problemler değil de e, oyundaki bazı aksaklıklardan dolayı e, yapamadım. Şöyle söyleyeyim, şimdi aynı yeri tekrar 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 oynamak ve size göstermek, hani izletmek istemedim. Sıkıcı bir hale alacak çünkü. Oyunun sonunda bayağı zorlamışlar.
Niko, get in the car.
Şimdi helikopter kullanımı biliyorsunuz oyunu zor.
All right, my brother. That blood clot been at the place.
Sistemi zor kullanma olayı.
And I've been following for a time, see?
Ee, göreceksiniz zaten bir helikopter kullanma mevzusu var.
Me take him next stop at Pegorino. I go follow him there, see?
Artı bir motosiklet kullanma mevzusu var.
Thank you, both of you.
Araçlar bakın her zaman söylüyorum G T A beşten falan daha iyi araç kullanımı, daha gerçekçi.
But I do not think this is the place for you, Roman. This is too dangerous. You are my cousin, Niko, and Kate died at my wedding.
Fakat e, fizik motorunun bir ağırlığı var.
I'm helping you. Rot it, see him there?
Gereksiz bir ağırlığı var.
You have to stick with me, brother.
Hani araç dışında yürüme, koşma, diğer hareketlerde vesaire.
Fuck, we got a tail. Better lose this piece of shit on the way back to the pay.
Fakat cross motor özellikle bakın altını çiziyorum.
I don't want to be late.
Cross motor kullanırken çok sıkıntılı durum var. Pegorino'nun adamları bu arada takip etmemiz lazım. Hem helikopter kullanımı var hem de cross motor <laughs> kullanımı var son sahnelerde.
How do you know he's going back to Pegorino?
O yüzden baya böyle yedi sekiz kere tekrar ettim, sinirlendim, baya böyle çıldırdım diyebilirim.
He been running around town like a headless chicken in a rasta, picking up shit. Him desperate. There's nowhere left for these guys to go. The whole city wants them dead now.
Tekrar tekrar çekmek zorunda kaldım çünkü parça pinçik oldu video ki ben biliyorsunuz video düzenlemeyi sevmiyorum, editlemeyi sevmiyorum.
Well, I guess I'll be doing the whole city a favor when I kill Pegorino then. The fool thought he could be a big player.
Normal videoları evet editlerim, hani günlük yaşantı, vloglar falan vesaire ama oyunlarda bu doğallığını yitiriyor çünkü.
This man will lead us there. We'll get him, cousin, I assure you. See him, brethren, and I be after him.
Neyse o, o şekilde oynamamız lazım.
Me know a boy I gonna live another day upon this earth, see?
It's a dead man. Dead man.
Hani en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Fuck with the wrong Rasta and thing.
This he will realize soon enough.
Kaliteli videolar paylaşmaya çalışıyorum ki böyle sıkıcı videolar olmasın. Sizler de keyifle izleyin istiyorum. O yüzden hani sizler için şu an belki onuncu on birinci oynayışım falan ama yapacak bir şey yok. Yani güzel bir iş çıksın istiyorum ki ortaya. Gerekirse yirmi kere oynarız, hiç sıkıntı değil.
Are you trying to kill me now?
Where the fuck is this guy going?
Easy, my brother.
Sanayi bölgesine geldik.
Taking us to Pegorino.
Burada e, zaten anlamışsınızdır.
We need to chill.
I'm not fucking chill.
Sağlam bir çatışma olacak.
We're speeding down the highway at who knows how fast. Cars are coming toward us.
Güzel bir yine kovalamaca sahnesi.
People are shooting at us. How can you be chill?
Ya oyunun ciddi anlamda son bölümleri, son görevleri inanılmaz keyifli olmuş.
You've been smoking too much, Jacob. Whatever chilled is, this is not it.
Oyunun ortaların bayağı sıkıcıydı biliyorsunuz.
You said you wanted to help, Roman. You said you wanted to get Pegorino payback, just as much as I did.
Yan görevler, diğer ana görevler bile hatta sıkıcıydı. Şunu yap, bunu yap. Çok böyle klasik şeylerdi.
I did. I, I do want to, but, you know, I, I don't want to die.
Ya şöyle aksiyon istiyorduk.
I have a wife to think about now.
Oyunun sonuna dizmişler aksiyonu.
I've got nobody now.
Şu an mesela bitsin istemiyorum. Bir ara hatta bitsin istiyordum diğer serilere öncelik vermek için ama şu an bitsin istemiyorum mesela.
That's not true, blood. You got Iron Roman, see? Roman just scared and thing. It don't mean what I'm saying. We're going to mash up this rascal, mash him up good. See? Roman, that's what you're feeling, don't it?
Yalnız var ya, hakikaten Little Jacob'da helal olsun ya.
Sure, sure, that, that's what I'm feeling.
Adam.
Niko, I want to get this guy.
Adamın dibi.
I just don't think we want to take any unnecessary risks while we're doing that.
Bak Little Jacob, Roman. Bizi yalnız bırakmadılar. Şu an tek şaşırdığım nokta e, Peki'nin de kardeşi sonuçta Kate.
Roman, the last thing I want is to lose you as well as Kate. I can't imagine how I'd feel if I lost you today.
Yani Peki niye şu an yok burada bilmiyorum. Hani acaba oyunda şeyler var ya, karakterlere yemeğe götür, bowling'e götür falan, böyle artı işareti veya işte eksi, hani beğenmeme durumu falan oluyor.
But Roman, I would not let this piece of shit go. He is taking us back to Jimmy Pegorino.
Acaba ona göre mi şekilleniyor, geliyor veya gelmiyorlar?
Damn!
Onu da bilmiyorum. Hani ondan da kaynaklı olabilir. Göreceğiz. Abi trafik çok sıkıştı be.
Calm down!
He cannot go much further. We must reach Pegorino soon.
At least we're seeing some of Alderney. I don't normally come this side of the West River.
İnşallah bir daha <laughs> takıldığım yerde takılmayız da tekrardan sıkıntı olmasın.
Seeing Roman. Don't come on this ground neither and thing. It's a different city from the rest of Liberty. True?
I am not taking you on some tourist sightseeing tour.
Bir kere de geçmek istiyorum artık şu son görevi.
We're chasing a scumbag back to his boss.
Ki son görev de bayağı uzun. Görüyorsunuz şu an görevdeyiz.
Then we're going to make that shithead pay for what he did to Kate.
Bakın başladı. Birinci araç kullanma muhabbeti.
You understand?
Sonra ikinci araç, üçüncü araç falan derken bayağı bir e, oyun şey moduna dönmüş.
Sure, cousin, sure. Eyes to the front, mind on the job at hand and all that shit.
Hani bazı oyunlarda vardır ya boss fight'a gelmeden e, veya oyun sonundaki boss fight'a geldiğinizde
You might stop swimming on Nico. Me if I'm a sausage at Pegorino, he might be hiding in the north of Alderney somewhere.
Okay, we're making some progress then.
işte diğer e, savaşçınız bütün bossların tekrar bir karanlık tarafları gelir vesaire.
We will keep on this guy, and hopefully he won't fucking kill us or crash before he leads us to Pegorino.
Hani onun gibi bir şey olmuş. Oyun bize tekrardan bütün araçları kullandırmak istemiş.
I'm about ready to see that particular moron.
Yeah, uh, me too.
Yapmasaymış bunu iyiymiş ama yapacak bir şey yok. Hadi abi.
Jesus!
Adamların jip de ne sağlammış ha. Geldik geldik geldik.
Aslında şu G T A'dan ek, e, paketleri falan var ya. Expansion pack'leri. Onlar gibi ekstra şeyler gelse veya gelişim gösterilse mesela oyun hala oynanabilir. Yani hala taş gibi. Ama şey sözümün arkasındayım. Hala e, bazı araçlarda ve fizik, özellikle fizik motorunda bir hantallık var. Bu oyuna sıkıntı olarak yansıyor.
All right, this is where you be going. What's the plan, Niko?
Tamam, o nerededir? Plan nedir Niko?
Jacob, you and Roman stay back.
Jacob, sen ve Roman e, geride kalın.
I'm going to get Pegorino.
Ben Pegorino'yu almaya gidiyorum.
Cousin, me and Jacob are here to help you.
Yani siz geride kalın artık.
We want to get this rascal you know, Niko.
Roman tek şu an e, akraba burada.
The best way to help me is to keep my cousin alive. I don't want to lose him as well.
Burası sevdiğimiz bir kankimiz.
Also, you have an exit strategy.
L G. Onları kaybetmek istemiyorum. Siz gidin abi. Siz hiç boşuna oyalanmayın. Artık bunu Niko ile beraber ben halledeceğim. Bizler halledeceğiz daha doğrusu. Haydi bakalım.
We got you now, you fucking Polak! Fuck with me!
Şöyle kafalardan vuralım tekte.
I'm gonna cut this fucking hump! You mess with me! Watch that fucking hump, his head's about to come off. Hey! You don't think I'm screwing around? Don't speed up.
Hala yukarıda. Aha.
Now don't be a prick.
You want to go to war?
Ah, hey, come on, don't do it! Don't kill me! With me! Hey, watch out! This fucker's crazy!
Oh.
Stop crying and stay down.
Bu iri yarı bir de he, ürktüm.
What?
Araçların hepsi kurşun geçirmez. Korumalı falan.
You win!
Stay down there. We'll get this guy for you.
Bak hala ayaktasın ya. Helal olsun sana. Bak bu güzel oldu.
Say goodnight forever, asshole.
İki tane mesaj geldi. Onları bir okuyalım. Ya. Böyle adamı anırtırlar işte. Evet, bitti mi bu da? Çok güzel. Şimdi birazcık silahları toplayalım. Ne var abi sende? Hep de shotgun almışlar ya. Sağlık durumumuz iyi. At kendini at.
Here we go!
Biraz saldıralım.
You're dead, friend!
Gel bakalım şerefsiz Pegorino seni.
You motherfucker!
Senin e, anneni seveyim.
Don't think for a second that this was anyone's fault but your own.
Bunu bir saniye bile kendi hatan olduğunu düşünmedin.
You could have worked with me and everything would have been gravy.
Sen benimle çalıştığın için her şey boka sardı zaten.
I wanted out, and you killed someone I cared about.
Sen benim sevdiğim bir insanı öldürdün. Şimdi senin işini bitireceğim Jimmy.
It's over for you now, Jimmy.
Your problem is you like killing too much.
Senin sorunun çok fazla öldürmek. Yani bu da bir sorun tabii ama. Bu sefer haksızsınız. Kusura bakmayın, Kate'e dokunmayacaksınız. iki üç bölümden beri diyorum Kate'e dokunmayın, Kate'e dokunmayın diye.
Take that boy down!
No one. Ah, motherfuckers!
Shoot that fuck before he kills us all!
Adam ölürken bile küfür ediyor lan. Helal olsun ha.
Jimmy, your time is up. Don't fuck with me! You should have run away from me. I'm sick of killing these lackeys.
Sizin silahlarınız güzel gibi ha.
Where is Pegorino?
Bunları toparlayalım.
No way you were going to stop me. I don't give a shit!
Birazdan arkadaşlar bir kovalamaca daha başlayacak. O biraz işte sıkıntılı.
Why did I command, Pegorino? Huh? Did that hurt?
Umarım geçeriz. Ölmüyor musun sen ya?
You are Pegorino! You're mine!
Script sahne değil mi yine hani? İlla göreceğiz onu. Adamlar araçtan iniyor. Evet. Motora atla. Şimdi şu cross motorun kullanımı cidden ayrı bir dert. Biraz zorlanacağım.
I'll swim if I have to. Yeah!
Hadi be Niko. İlk seferde bir geçelim.
Easy vagina!
Çok kayıyor. İnanılmaz kayıyor ki bir de kumda gidiyoruz. Fazla hızlanmayayım da.
Couldn't you have killed me, you dumb shit?
Dönüşler zaten sıkıntılı. Bu arada arkadaşlar bu tekneye roket falan bile atsanız hiçbir etki etmiyor. Of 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 gidiyorduk yine. Hani boşuna uğraşmayın, öldüremiyorsunuz. Amacınız sadece burada takip etmek.
Fuck you, Pegorino!
Pegorino'yu. Evet. Evet, evet, evet. Süper, süper, süper. Orada genelde dengemi kaybetmiştim birkaç kere.
Not without me, you're not.
<laughs> Çekilin siviller, çekilin.
She didn't do anything to you.
Hadi Niko, hadi Niko, hadi Niko. Yaparsın Niko. Niko, Niko. Evet. Yakaladık. Havada helikopter yakalıyoruz. Hani helikopterden helikoptere atlarken şarjör değiştirdim derler ya komandolar bizim. Öyle bir hani daha doğrusu komando olmayan arkadaşlar, komandoluk yaptım diyenler hani.
Niko, you make it, Rasta.
No thanks to you. You trying to ditch me?
O olayı yaşadık.
Me know you find a way, my brethren.
Helikopterle tarayabiliyoruz ama hiçbir işe yaramıyor.
Take control of this thing. You better drive it than me.
Yine ölmeyecek.
Okay, let's get this guy.
Sadece takip edin. Abi çok zor şunun kullanımı ya.
I smell his blood! Now it is only a matter of chasing him down.
Bakın konsollarda sıkıntı yok. Ben PlayStation üçteyken mesela sizler de biliyorsunuz bazı bölümleri tekrar tekrar oynadık, görevleri özellikle.
See, Niko, you're going to forget him now. There's no way you can go.
Thank you both for helping me with this.
Vurul-, burada zaten mecbur vurulacağız. O görevleri ben normalde tekrar tekrar oynamadım. Oyunun sonunda da bu kadar zorlandım hatırlamıyorum. Çünkü, e, Gamepad'le oynamak PlayStation'da veya diğer Xbox'ta, hani konsollarda oynamak çok daha keyifli ve rahat. Hiçbir sıkıntı yok. P C'de sadece kontrollerde biraz sıkıntı var. Hani o yüzden biraz zor gelebilir konsola göre oyun. Hadi abi hadi. Çok iyi ya. İlk seferinde geçtik ya.
Are you both all right?
Irie man.
Burada yine bir kovalamaca sahnesi var.
Wait here while I finish this.
Direkt vurmanız lazım. Yoksa biraz uğraştırıyor. Ben buradan saydırmaya başlayacağım direkt. Öyle artık. Çok güzel. İntikam ateşiyle yanıp sönen Niko'nun, Niko Bellic'in ateşini söndürdük. Şerefsiz herif.
I told you to leave me alone.
Hayır bak, dokunmasan, tamam mı? Kıza dokunmasan veya orada baskın yapmasan, taramasan sağa sola hiçbir sıkıntı yok.
I got the orders here. Me!
Yani sen de tamam, e, mafya olarak, çete lideri olarak bir şekilde hayatını devam ettir.
You're not looking so good there, Jimmy.
E, Niko zaten elini kolunu çekmiş vaziyetteyken gelip de bu şekilde bir saldırı yapmak cidden
What the fuck did she ever do to you?
I wanted you, immigrant dipshit.
insanın bir gerizekalı olması lazım.
Big talk. You wanna know something funny?
Ha, burada oyun seçenek sunmuyor. Sunsa bile zaten kesinlikle öldürürdüm ben. Hani yok efendim iyilikle başlayalım, e, hayat, yeni hayatımıza bilmem ne, öldürmeyelim, affedelim.
The commission, the old families, I know some of those guys.
O bir kere yer, ikinciye yemez o.
And they thought you were a fat fucking joke.
Bu adam hak etti.
Whatever.
A joke! <laughs>
Bu arada arkadaşlar G T A dördün eklentileri var ya, bu, e, Lost Dem mi ismi tam hatırlamıyorum, motosiklet çetesiyle falan oynadığımız. E, onun gameplay'inin gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gameplay'ini yapabilirim. Bakın yapmayacağım diye bir şey demiyorum.
Cousin.
Normalde yapmayacaktım da hani sizler isterseniz yaparım onu.
Yeah.
Motosiklet çeteli, e, olan bölümlerini oynayabilirim. Sıkıntı yok. Ama, e, cevap yazmazsanız veya istemezseniz bunu belirtirseniz sevinirim.
Really? I don't know.
Ona göre ben de oyunu direkt kaldıracağım.
What did I do?
Çünkü G T A, e, yavaştan G T A beşi de kurmam gerekiyor.
We're done.
G T A beş serisine başlayacağım. Ha, ona hemen başlamayacağım şu an.
Now we can start making money.
Diğer, e, oyunları bir yavaş yavaş tamamlayalım.
Really?
Diğer serileri.
I suppose so.
Hemen sonrasında G T A beşe de başlayacağım ama.
We won, man. We won!
G T A beş çok daha büyük bir seri olacak. Onu şimdiden söyleyebilirim. Onda bayağı böyle ayrıntılı yan görevler vesaire. Onun daha, e, büyük çünkü daha güzel, hoş ve ayrıntılı. Onu devam ederiz. Ya da bitiş, anı, e, bitiş sahnesi çok güzel. Tam böyle özgürlük heykeli falan.
Bu şekilde arkadaşlar G T A dördün. E, zaten çoğu kişi bunu oynamıştır, biliyordur hikayesini, biliyorsunuzdur. Ha, bilmeyenler için de en azından veya, e, tekrar hatırlamak isteyenler için bu serinin ben güzel olduğunu düşünüyorum. Zaten bildiğiniz gibi ben, e, yeni bir oyun oynarken kendim de bizzat hani videolarını veya kaydını almadan, sizlerle paylaşmadan önce ben yapı itibariyle geçmiş oyunları oynayan birisiyim. Hani sadece nostalji olarak düşünmemek lazım. Konuyu hatırlamak amacıyla. Hani atıyorum Metro'nun yenisi çıktı. Ben en baştan Metro biri, ikiyi, Exodus'u oynarım mesela. Ha, bazen yeri gelir oynamam çok sıkılırsam. Hani tekrar oynanabilirliği yoksa oyunu oynamam. Ama varsa oynanabilirliği tekrar o hikayeyi öğrenmek isterim veya videolardan falan, YouTube'dan videolardan izlerim veya tekrar okurum, böyle özeti falan varsa hatırlamak isterim. O yüzden hani bazılarınız yorumlarda diyor abi neden eski oyunlarda oynuyorsun diye. Bu yüzden arkadaşlar yeni serilere geçmeden önce eskileri de bitirmek istiyorum ki hem kanalda bulunsun. Zaten ben bunların hikaye özetlerine falan o tarz videolar da yapacağım ilerleyen zamanlarda. İşte Doom'un hikayesi bir ve işte ikincisinin Eternal'ın hikayesi, G T A üç, dört, beş bunların işte hikayesi nelerdir? Kısa özet şeklinde videolarda paylaşacağım. Evet, bir, e, serinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım seriyi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve, e, abone olmayı unutmuyorsunuz. Özellikle de arkadaşlarınıza lütfen tavsiye edin. Bir de arkadaşlar videoları izleyenler de, e, şunu görüyorum yorumlarda özellikle. Abi işte, e, videoların şöyle oluyor. İşte bazen eski oyunları oynuyorsun. Kalite konusunda zaten kimsenin sıkıntı yaptığı yok. Onu, onun için teşekkür ediyorum. E, ekstra güzel yorumlarınız için herkese veya yeni abone olan kardeşlerime gerçekten teşekkür ediyorum. Böyle ama şu var. Bakıyorum mesela bazen işte yüz altmış sekiz abone atıyorum. yüz altmış sekiz, ertesi gün bakıyorum yüz altmış yedi. Tekrar bir bakıyorum yüz altmış dokuz olmuş. Sonra yüz altmış sekize gerilemiş vesaire. Ee, şunu fark ediyorum ki bazı günler video paylaşamadığım zamanlara, zamanlarda direkt abone kaybı oluyor veya, e, işte atıyorum G T A'yı adam sevmiyor, tamam mı? G T A dördü ya da izlemek istemiyor. Daha güncel oyunları o-, izlemek istiyor. E şimdi ben zaten sırayla hani bazen yeri geliyor güncel oyunlarda da aynı anda işte videolarını paylaşıyorum. Eski oyunlar karışık bir şekilde paylaşıyorum biliyorsunuz. Adamı mesela işte oyun G T A dört, e, sallıyorum şu anda hoşuna gitmiyor. E şimdi son iki üç videoya bakarak direkt abonelikten çıkıyor veya, e, son iki üç videoya bakarak yorumlar yazıyor. E, şunu tavsiye edeceğim arkadaşlar. Yeni izleyenler için veya abone olanlar ya da olmayanlar, henüz olmamışlar için. E, şunu tavsiye edebilirim. Kesinlikle arkadaşlar sadece benim kanalım için demiyorum. Son iki üç videoya bakarak, e, kanal hakkındaki yorumlarınızı değerlendirmeyin. Genel anlamda değerlendirmeyin. Ya şöyle bir genel olarak bakın kanalda. Çünkü, e, çoğu kardeşim görmüyor herhalde. Kanalın içerisinde oynatma listeleri var. Oynatma listelerine girerseniz orada görürsünüz. Pek çok oyun var şu an kanalımdan. sekiz yüze yakın, e, video paylaşmış durumdayım.
Çeşitli oyunlar var. İşte Metro serileri, Darksiders serileri. E, şu an adını hatırlamadığım pek çok seri var. Yani sadece son videolardaki oyunlar yok <laughs> kanalda. Bakarsanız görürsünüz zaten. Genel anlamda kan-, e, kanala bakar ve bu şekilde yorum yazarsanız cidden sevinirim. Hani en azından fikirlerinizden merak ediyorum. Bakın her zaman söylüyorum. Olumlu veya olumsuz fikirler olabilir. Buna saygı duyarım. Eyvallah, hiçbir sıkıntı yok benim için. E, olumsuz şeyleri de eleştiri olarak alıyorum ki kendim, e, hatam varsa onları veya eksikliklerim varsa bunu düzeltmeye çalışıyorum zaten, biliyorsunuz. Ya böyle son yorumlara, e, videolara bakarak yorum yazmazsanız genel anlamda kanalı, e, şey yaparsınız ve arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz en azından. Hani şöyle güzel bir kanal var veya şöyle bir abimiz veya şöyle bir kardeşimiz var, e, çeşitli oyun videoları yapıyor diye tavsiye ederseniz sevinirim cidden. Çünkü cidden, e, artık, e, abonemizin ve izlenmemizin artması gerektiğini düşünüyorum ben. Ki bayağı da bir çaba gösteriyorum. E, şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. E, şu ana kadar da abone olan ve bana destek olan herkese teşekkür ediyorum tekrardan. Böyle arkadaşlar, serimiz bu şekildeydi. Bir serinin daha sonuna geldik. Bir sonraki, e, diğer serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.